Karavanın olmazsa olmazlarından olan hani süs çiçekleri, yani saksıyla birlikte. Saksıyı zaten bir önceki videoda tanıtmıştık. Ee, şu şekilde hani güzel bir yeşillik olsun diye aldık. Hoşumuza gitti. Hani saksıya da güzel oldu. Ee, bunun da adı Feşka yapay bitki dokuz kekik e, keklik otu diye geçiyor. Bu da yüz dokuz T L'ye e, almışız bunu. Bunun tabi bir sürü farklı türleri var. Ee, bunun da boyu hani dokuz santimmiş. Ee, bizim hani hoşumuza giden buydu. Hani bunun hani gül olanı var, ne bileyim farklı farklı bitkiler, orkidesi var. Bir sürü şey var. Hani bizim bu daha çok hani hoşumuza gitti. Daha güzel duruyordu. Daha dolu dolu. O yüzden biz bunu e, ter- tercih ettik. Özellikle çekimlerde e, ya da işte hem fotoğraf hem e, video çekimlerinde yani güzel duruyor. E, o yüzden hani bizim hoşumuza gitti. E, bu da güzel bir ürün. Şöyle zaten ikisi çok daha güzel duruyor. Aslında biraz daha büyük, daha böyle kabarık da olabilir ama bence güzel oldu. Hani az, e, bizim hani eski hani köy evlerimizde na, nane falan şey yapardık. Biraz da bana onu andırdı. Hani güzel bir ürün.